Herkese merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik ve lezzetli kabak kavurma tarifimi paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için bir kilo kabak kullandım. Önce kabaklarımızı güzelce yıkayalım ki kabuklarını soymayacağız. Baş kısımlarını alalım. Videoda gördüğünüz gibi ortadan ikiye bölerek ince ince doğrayalım. Daha sonra tenceremize çeyrek çay bardağı sıvı yağ alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyip birkaç dakika kadar kavurarak salçanın yağ rengini vermesini sağlayalım. Üzerine ince ince doğranmış bir adet orta boy kuru soğan, bir adet küçük boy kırmızı kapya biber yine küçük küçük doğranmış ekleyelim. Ve her ikisini de tekrardan bir iki dakika kadar kavuralım. Doğranmış kabakları üzerine ekleyelim. Karıştıralım ve tenceremizin kapağını kapatarak on dakika kadar kısık ateşte pişirelim. Üzerine üç adet orta boy domatesi kabuklarını soyarak küp küp doğrayalım ve üzerine ekleyelim. Üzerine yeteri kadar tuz ve yarım çay bardağı kadar su ekleyelim. Tekrardan karıştırıp tencerenin kapağını kapatalım ve kısık ateşte yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Bakın bu kadar pratik bir şekilde kabak kavurmamız servis için hazır. Sıcak sıcak servis edelim. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.